Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Muharrem ayı geldi. Aşureler yapılmaya başlandı. Bugün sizlere yıllardır yaptığım tam ölçülü bir aşure tarifiyle geldim. Tarifi açıklama kısmına ayrıca ekleyeceğim. Öncelikle nohut, kuru fasulye ve buğdayı akşamdan ıslatıyoruz.
Islattığımız kuru fasulye, nohut ve buğdayı ayrı kaplarda haşlıyoruz.
500 gram buğdaya 4 litre su ekliyoruz. Videoda görmüş olduğunuz gibi bu şekilde koyulaşıp suyu azalınca üzerine 1-1,5 litre kadar su ekleyip yine koyulaşmasını bekliyoruz. Haşlanan kuru fasulye ve nohutları kenara almışken, buğdaylar haşlanıyorken biz de kuru meyveleri doğrayıp ayrı ayrı üzerlerine sıcak su ekleyerek 15 dakika kadar bekletiyoruz. Beklettiğimiz kuru üzüm, kuru kayısıyı süzüp bir kaba alıyoruz. Ancak incir aşureyi karartmasın diye en son ekleyeceğimizden onu ayrı bir kaba süzüp alıyoruz. Dilerseniz içerisine farklı kuru meyveler de ekleyebilirsiniz.
Aşuremiz kıvamını almaya başladı. Üzerine 250 gram kuru fasulye, 250 gram nohutu ekleyip bir taşım kaynatıyoruz. Koyuluğunu videoda da göreceksiniz. Daha sonra kaynayan aşuremize incir hariç diğer kuru meyvelerimizi ekliyoruz. Yine bir taşım kaynatıyoruz. Gördüğünüz gibi içine süt koymamama rağmen aşuremiz gayet açık bir tonda, beyaza yakın bir tonda oldu. Bir taşım kaynayan aşuremize fındık, ceviz, iç badem gibi kuru yemişlerimizi ve suda beklettiğimiz incirlerimizi ekliyoruz. Yine lezzetlerin birbirine geçmesi için bir taşım kaynatıyoruz. Dilerseniz aşurenize portakal rendesi de ekleyebilirsiniz. En son 900 gram şekerimizi de ekleyerek 5-10 dakika daha kaynatıp ocaktan alıyoruz. Aşureye lezzet versin diye, ayrıca aşuremiz bereketlensin diye aşureye bir çimdik tuz atarlarmış. Biz de bu geleneği devam ettirerek içine bir çimdik tuz atıyoruz. Bu tuz zaten hiçbir şekilde tadını etkilemiyor. Aşuremizi sıcak sıcak kaplara dağıtıyoruz. Daha sonra dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Rabbim niyetinizi kabul etsin. Değilseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.